Merhaba arkadaşlar. Bugün oynadığımız oyun Alien Isolation'ın Türkçe yamasını nereden indirip nasıl kuracağımızı göstereceğim. İlk başta ben bu linki şeye bırakacağım, açıklamaya bırakacağım. Google'dan linkimize giriyoruz. Ben indirdim. Zaten Türkçe oynadım. 3.5 MB gibi. Buradan hemen dosyayı indirdim. Dosyayı çıkartabilirsiniz, çıkartmayabilirsiniz. O size kalmış. Ben girelim yamamıza. Evet diyorum. Böyle bir ekran geliyor. Evet diyoruz. İleri kabul ediyoruz. Ve dosyanın oyun nerede kuruluysa oraya yüklemeniz gerekiyor. Ben de C'de değil D'de yüklü. D Program Files ve Alien Isolation'a gidiyoruz. Dosya konumunu bulduktan sonra Alien Isolation Data, Data'nın oradan Text, Text'in olduğu yerde English yazıyor. İngilizce dosyasının içine tamam diyoruz. İleri diyoruz. Ve buradan başlattıktan sonra Türkçe yamamız kurulmuş oluyor. Çok uzun sürmüyor. Evet diyorsunuz. Emin misiniz diyor ve Türkçe yama başarıyla yüklendi. İleri diyoruz. Çıkış diyoruz. Ve bu kadar arkadaşlar. Böylelikle Türkçe yamayı hızlıca kurabilirsiniz. Hiç uğraşmadan etmeden. Nereye yüklediğini bilmiyorsanız oyunu açın. Göstereyim. Sonra CTRL görev yöneticisi, diğer ayrıntılar, performansları. Neredeydi? Hizmetlerdeydi herhalde. Yok, işlemler. Heh. İşlemlerde en çok bellek harcayan oyundur. Sağ tıklayın. Dosya konumunu aç deyin. Burada işte yerel diskte Program File 86 ve Alien Isolation diye size oyun dosyasının yerini gösterir. İzlediğiniz için teşekkürler. Hepinize iyi oyunlar.